Geçtiğimiz sene yazılım dünyasının en önemli gelişmelerinden birisi de ana akım kullanıcıya arz edilen chatgpt oldu. Yıllardır birçok insanın fantezisi olan yapay zeka gözle görülür şekilde hayatımıza girmeye başlarken, muhtemelen onlarca yıl sonra bilinç ya da etik tartışmalarıyla anılacak yapay zekanın ilk atalarından olan openai chatgpt bu dönemin en konuşulan konularından. Yapay zeka sizin için kod yazabiliyor, resim yapabiliyor ya da makale yazarak ödevinizi yapabiliyor. Muhtemelen oda büyüklüğünde bilgisayarlardan ufacık saatlere sığan bilgisayarlara geçtiğimiz şu günlerde yapay zekanın oda büyüklüğünde bilgisayar olduğu dönemi yaşıyoruz. Bir oyuna iyi ya da kötü demek tabii ki subjektif bir durum. Peki yapay zekaya göre türlerin en iyi oyunları hangileriymiş? Ana akım 5 tür belirledim ve bunlar sırasıyla en iyi açık dünya oyunları, en iyi simülasyon oyunları, en iyi yarış oyunları, en iyi korku oyunları ve en iyi savaş oyunları. O halde çok bekletmeden videomuza geçelim. Keyifli seyirler. İlk olarak ChatGPT'ye en iyi açık dünya oyunlarını soruyorum ve 10 oyunluk bir listeyle cevabımı alıyorum. Witcher 3, RDR2, GTA 5, Legend of Zelda Breath of the Wild, Assassin's Creed Odyssey, Horizon Zero Dawn, Far Cry 5, God of War, Spider-Man, Red Dead Redemption Online. Ayrıca altına kısa bir not ekliyor. Bu liste kişisel görüşlerle oluşmuş olabilir ve diğer oyunlarda mükemmel açık dünya oyunları olarak değerlendirilebilir. Peki yapay zekaya göre en iyi simülasyon oyunları hangileri? The Sims serisi, Cities Skylines, ETS 2, Kerbal Space Program, Farming Simulator 19, Elite Dangerous, American Truck Simulator, Planet Coaster, Railroad Tycoon 3, Two Point Hospital. ChatGPT'ye en iyi yarış oyunlarını sorduğumuzda ne cevap verecek bakalım. Aldığımız cevaplar Forza Motorsport 7, Gran Turismo Sport, Need for Speed Heat 4, 5, Project Cars 2, F1 2022, Assetto Corsa. En iyi korku oyunlarını soracak olursak hangi oyunları söyleyecek acaba? Aldığımız cevaplar Outlast ve Outlast 2, Amnesia: The Dark Descent, Dead Space serisi, Alien Isolation, Until Dawn, Evil Within ve Evil Within 2, Soma, PT, Condemned Criminal Origins, Silent Hill 2.
Peki sıkça oynanan ve sevilen bir tür olan savaş oyunlarını sorsak? Hadi en iyi savaş oyunlarını soralım. ChatGPT'den bu sefer aldığınız cevap liste şeklinde değil makale şeklinde oldu. Savaş oyunları arasında en ünlü ve beğenilenler arasında Call of Duty serisi, Battlefield serisi, Medal of Honor serisi, Rainbow Six serisi, Arma serisi, Insurgency ve War Thunder gibi oyunlar yer almaktadır. Bu oyunlar genellikle gerçekçi grafikler, büyük çaplı haritalar ve gerçekçi silah modelleriyle öne çıkmaktadır. Bunun yanı sıra oyunların multiplayer modları ve çok oyunculu etkileşimleri de oyuncular için cazip özelliklerdir dedi. Çoğu izleyicinin merak ettiği o soruyu sorayım mı peki? ChatGPT'ye göre en iyi oyunlar hangileriymiş? Aldığım cevap yine makale şeklinde oldu. En iyi oyunlar konusunda görüşler farklılık gösterebilir. Ancak genellikle kritikler tarafından yüksek puan alan ve oyunseverler tarafından beğenilen oyunlar Last of Us 2, Red Dead Redemption 2, Witcher 3, God of War, GTA 5 gibi oyunlar olarak sıralanabilir. Bu oyunlar tüm zamanların en iyi oyunları olarak kabul edilebilir dedi. Ama ben videomuz bitmeden yapay zekayı biraz daha sıkıştırmak istedim. Çünkü eminim çoğunuz bunu merak ediyor. ChatGPT'ye göre gelmiş geçmiş en iyi oyunu sormak istiyorum. Bu soruya önce bir cevap veremedi. Fakat ısrarla sormaya devam ettiğimde bu konuda fikirler çok farklı olabilir ve hangi oyunun en iyi olduğu kişiden kişiye göre değişebilir. Ancak bazı oyunlar geniş bir kitleye hitap ettiği ve yıllar içinde klasikleştiği için genellikle en iyi oyunlar arasında anılırlar. Örneğin Super Mario Bros., Tetris, Minecraft, The Legend of Zelda, Ocarina of Time, World of Warcraft, GTA 5 gibi oyunlar bu kategoriye dahil olabilir dedi. Ama bu benim istediğim cevap değildi. Sadece birini söyleyecek olsan diye ısrarıma devam ettim. Eğer tek bir oyun söyleyecek olsam The Legend of Zelda Ocarina of Time diyebilirim. Bu oyun Nintendo 64 için yayınlandı ve muhteşem bir hikayesi, harika atmosferi, olağanüstü oyun mekanikleriyle övülmüştür. Ayrıca oyunun çoklu zaman dilimlerine dayalı hikayesi, zengin karakterleri ve hayranlarının hala sevdikleri birçok ayrıntısı vardır. Bu nedenle birçok oyun eleştirmeni ve oyunsever tarafından tüm zamanların en iyi oyunu olarak görülür, dedi. Teşekkür ettim ve ChatGPT ile olan diyaloğumun sonuna geldim. Bu arada videomuzun da sonuna geldik. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın. Mutlu günler dilerim.